Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Rudianos. Bu benim kanaldaki ilk videom. Ee, Age of History serisine başlayacağım. Aslında nasıl da bir giriş yapacağımı tam olarak ben de bilmiyorum. Yani bin dört yüz kırk modunda Bizans ile oynamak istiyorum arkadaşlar. İlk serim olacak. Zorluk efsanevi de, savaş sisi klasik, oyun hızı yüzde yüz, A I saldırganlık ise yüzde yüz yirmi beşte olacak arkadaşlar. Bizans İmparatorluğu'yla tekrardan güçlenip bütün Avrupa'yı haklamak istiyoruz şahsen. İlk hedefimiz odur. Yani ben aslında şu an neler demek istediğimi bilmiyorum tam olarak şu anda. Çünkü ilk videom ve bayağı bir heyecanlıyım. Ee, ben on tane araştırma puanına verip yirmi tane ilk baştan daha ordu bakımına vermek istiyorum şahsen arkadaşlar. Çünkü ordu bakımı lazım oluyor yani. Ve yönetime de aynı şekilde on tane verelim. Hatta on beşe çıkartabiliriz belki yönetimi. Üretim gelirine verelim beş. Şunları bölüştürelim artık bir şekilde. Böyle yapalım. Başlangıç için arkadaşlar birazcık da araştırma verelim ki araştırmalarımız olsun. Şöyle turlarımızı yavaştan geçelim. Bu arada eğer isterseniz oyunun müziklerini kapatabilirim. Ve uf, Roma İmparatorluğu'nu kurmamız yok mu? Yani olabilir tabii ki de. Ama yani benim hedefim şu an muhtemelen, e, birinci sıraya oturmak, şu anki hedefim öyle gözüküyor. Tabii bunun için, e, burada Sayın ikinci Mehmet'i ezmemiz lazım. Bu da nasıl olacak bakacağız artık arkadaşlar. dört yüz yirmi beşlik bir ordumuz var yani. Neyse, şurada bir Atina Dükalığı var. Ben burayı bir ele geçireyim arkadaşlar, çünkü burası stratejik bir öneme sahip. Atina bizim olursa eğer Osmanlı'ya şuradan iki taraflı saldırı yapabiliriz. Ve aynı şekilde Akdeniz'de de büyük bir üstünlüğümüz olur. Bu yüzden ben bir Ak-, Atina Dükalığı'na saldırı düzenlemek istiyorum. Şimdi Osmanlı'yla birazcık ben ilişkilerimi geliştireyim çünkü <laughs> bize, bize birazcık sıkıntı yaparlar gibi gözüküyor. Şimdi hemen savaşımı ilan edeyim. Bunların öyle bir ordularının falan olacağını zannetmiyorum. altmış sekiz bin nüfusları var. Bizim kaç ki? Gerçi yüz elli bin. Evet. Ha, bu güzel olmadı da ama o bir bu kadar daha bastık, bir sıkıntı, sıkıntı yok ya. Tamam. Tek attık. <laughs> Gördüğünüz gibi Atina Dükalığı'na tek atmış bulunmaktayız. Çok güzel. Bu güzel oldu. Atina'nın bizim elimize geçmesi. Yani şöyle yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi aman aman ne oluyor? Şu an paramız da yok tabi. Atina. Aslında başkent Atina mı yapsam yani? Ya da Tripoli. Çünkü şimdi eğer Osmanlı bize saldırır da İstanbul'u ele geçirirse hiç komik olmaz. Şu an çünkü Osmanlı ile asla kapışacak bir gücümüz yok. Yani e, farka bakar mısın abi, biz kırk yedinciyiz, adamlar ikinci sırada, neyse. Ben bir Candaroğullarını alacağım bu arada. Onu şimdiden söyleyeyim. Biraz para biriktirelim.
Şu anda iki bin altı yüzlük bir ordumuz var. Candaroğullarına yeter diye düşünüyorum bu ordu. Ragusa Cumhuriyeti ticaret talep etmiş. Hayır. Deli misin, manyak mısın sen? Ya biz şu an Karaman'dan daha güçsüzüz. Ama onların da büyük güç olarak geçiyor. Bir garip. Yani yirmi beşinci sıradalar ama. Öyle oluyor mu ya? Allah Allah. Bakalım mesela bir onuncu sıralarda. Mesela Danimarka'dan büyük güç şu an. Evet. Yani ilk ondakiler büyük güç olmuyor muydu? Bir garip. Yani hemen ilk saldırımı yapmak istiyorum. Hemen Candaroğulları Birliği'ni, Beyliğini, e, ele geçireceğim. Tabi İstanbul'da asker şey yapmayacağım. İstanbul önemli. Hatta şurada yapayım da asker eğiteyim. Sparta'da eğitelim. Önce bir burada toplansın. Bu şeyleri nasıl yaptığımı sormayın. Bir mod kurmuştum. Sildiğim halde duruyor yani, bir garip. Neyse. Candaroğulları Beyliği'ne savaş ilan ettik şu anda. üç bin buraya, üç bin dokuz yüz de oraya gitsin. Oo, zorlanmadık bile. Bu çok güzel oldu. Bu bayağı iyi oldu. Uuu, yok mu bir de Trabzon'a çıkmamız? Hemen hızlı bir şekilde seriden bir de Trabzon'a çıkalım istiyorum ben şu an. Yok mu ya, çıkarız çıkarız. Oo, yeriz Trabzon'u biz. Candar'ı bilerek daha almadım. Ee, istikrar sıkıntısı olmasın diye. Tamam. Trabzon'da da çayımızı içtik. Bu çok güzel oldu bu arada ya. Çok mutlu oldum. Ama hepsini alamıyoruz ya. Öyle şey mi olur ha? Neyse, sınırları aldık. Anadolu'ya hapsettik devleti. Öyle bir avantajımız var. Ee, tabii. Barış yapmadık. Ay, Trabzon'un hepsini alabiliyoruz. Öyle bir güzel avantajımız oldu. İyi. Hepsini aldık. Şu askerlerimizi tamam yollayalım. Şimdi Sayın Osman abi, sen bana hiç güzel bakmıyorsun. Ve niye Sırbistan'da da askeri erişimin var? Ee, toprak falan alıyor. Seninle biz bir saldırmazlık paktı yapalım be abi. Ne dersin bu işe? Ama çok ayıp. Bak Akkoyunlu çok ayıp. Ayıp yani. Gerçekten çok ayıp. Bu yaptığın terbiyesizlik. Gerçi biz senden güçlüyüz be. Biz bu Akkoyunlu'yu biz alırız. Çok güzel alırız hem de. Ama şu anda bir zorlamanın alemi yok. üç yüz bin nüfusumuz var ama Osmanlı'yla neredeyse aynı şeyimiz var. Ekonomimiz hatta biraz daha geliştirelim.
Evet, Osmanlı'dan an itibariyle daha yüksek bir ekonomiye sahibiz. Yani savaş atsalar yani bizi muhtemelen alırlar şu an ama ve Osmanlı ile hala ilişkimiz çok güzel gelişiyor ya. Biz bunu geliştirmeye devam etmeliyiz yani bence. Çünkü Osmanlı biliyorsunuz çok güçlü. Ama biz o kadar şu an değiliz. Yani güçlüyüz de o kadar değil. seksen bin. İstanbul'a değil de Atina'ya yatırım yapayım biraz. Ben İstanbul'dan açıkçası şu anda çok korkuyorum ve çekiniyorum yani, öyle söyleyeyim. İstanbul'u bilmiyorum ya. seksen üç biniz. Osmanlı kaç? Bizim rakibimiz Osmanlı yani, bunu söyleyeyim şimdi. on beşinci sıraya ve büyük güç olduk tekrardan. Çok mutluyum şu anda büyük güç olduğumuz için. Ee, burada bir Akkoyunlulara sefere çıkalım diye düşünüyorum. Buradaki şeylere daha var. Buralarda da hiç şey yokken anasını satayım. Ya biz şu an hiçbir yere sefere çıkmayalım. Bir şeyler bitene kadar, eyalet istikrarı olana kadar. Osmanlı ile bir daha imzalayayım da. Daha bunlarla da imzalayalım. Çünkü bize bir kırk tur falan lazım. Hepsi kabul ederse mutlu oluruz. Ee, evet, etmeyen de var. Ya sen benden çok daha güçlüsün be gerizekalı. Sen ne diye kabul etmezsin. Tövbe estağfurullah. Şunlarla zaten şeyimiz var. Biz yine de yollayalım. Kabul ettiler saldırmazlık paktını. Hayır yani sıfırda ilişkimiz var. Bir garip. Hey, hepsiyle de var şu an. Sorun yok. Şu an sınırlarımızdaki devletlerimizde bir sıkıntı olmadan biraz para kasalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. on bir dakika olmuş video başlayalım. Ee, hatta daha az muhtemelen. Şimdi şöyle yapacağız. Burada Mezheti'ye mi saldırsak? Aslında bunlar bizim bir işimize yaramaz. Bizim çok hızlı gelişmemiz için Akkoyunlu'ya dalmamız lazım. Osmanlı gerilemiş bu arada. Üçüncü sıraya gerilemiş. İngiltere'nin gerisine düşmüş. Ve Macaristan'la savaşta aslında bu bizim için büyük fırsat da Macaristan'da Sırbistan'la da savaşta ya. Macaristan yer bir Osmanlı muhtemelen. Bu, bu hiç komik değil. Lan ne oluyor Macaristan'a, ne yaptınız? Bosna'dan da izin aldı adamlara bak ya, böyle şey mi olur? Boğdan'dan da adamlar on bir yerden yandan saldırıyorlar ya. Adamların şu sır çıkardığı askere baksana, Allah'ını seversen biz şunlara bir tane daha yapalım hele. Korkuyorum yani şahsen ben Osmanlı İmparatorluğu'ndan, çok güçlüler abi ya. Öyle şey mi olur? Biz buralarda biraz daha basalım. Eyaletlerimizin istikrarlarını yüzde yüzlere çekelim ki yarın bir gün bir sıkıntılar bir de dertler falan olmasın. Aha.
Akla kara savaşta. Ankara. Dur. Acil ordular. Dır dır dır. Abi çok güzel bir fırsat bu bizim için, biliyor musun? Ananı ne ara? E, bitti. Tamam, buraya çıkarlarsa şuraya kadar alır. Evet. Tamam. Buralar bizim. E, şimdi saldıracağız. Hemen hızlıca. Çok güçsüz bir devlet olan Akkoyunluları zaten güçsüzlerdi bizden. Çok daha güçsüzler. Şu askerlere bakar mısın? Hemen elimize geçirelim. Dulkadir'e de girsem mi diye düşünmedim değil şu an ama bence şimdilik yeter. Değil aslında ya. Ben şu Dulkadir bana bir asgari erişim için soralım. Vermedi. O zaman abicim sen verirsin be. Adamsın sen. Tamam, bu üç binlik asker. Benim o... Hmm. İkimize birden ha. Oğlum. Yaptığına bak. Tövbe estağfurullah ya. As Benim şeylerimi de aldı. Neyse tamam, Dulkadir'i de ele geçireceğiz yani. Oğlum. Sen sıkıntı yaptın bize daha demin, farkında mısın bilmiyorum. Sayın Dulkadir Beyliği. Sen boku yedin demin. Sen demin bir boku yedin. Haberin olsun yani, ben söylüyorum. Şöyle yapalım. Buralara buralara. Şöyle şöyle. Ya zaten alabileceğimizi düşünmüyorum şu an. Aa, aldık lan. Bir garip aldık ama. İyi, güzel. yirmi kişilik asker saldırsın, ne yapayım. Aa. Evet tamam, orayı savunduk. <laughs> Şu iki kişi gitsin bakayım ne oluyor. Dur, iki kişi gitmesin tabii ki de. Şöyle yapalım. Oraya asker geliyor. Çok güzel. Şöylece bitirelim. İki devleti birden. Bayağı güçlendik, farkında mısınız? yedinci sıraya kadar gelmişiz şu an. Bir dakika. Hemen şu savaşları biz bir bitirebilir miyiz rica etsem? Çünkü hiç komik olmuyor böyle. Ya ama böyle olmaz. Ben buraları da istiyorum. Böyle olmaz ki bu. Neyse, sınır bütünlüğümüz korunsun diye böyle aldım. Ee, bütün hepsini bir elimize geçirelim. Tamam, hepsine de dizdik. Osmanlı. Wow. Memlük Osmanlı'ya girmiş. Bu çok büyük bir fırsat arkadaşlar. Şu an ben çok mutlu oldum. Oo, Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı. Dur dur. Bir dakika, şöyle yapıyoruz. Atina'dan da altı bin. Buradan bu kadar.
Bu, bu, bu çok güzel bir fırsat bu arada arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Bu bizim Osmanlı'ya giriş. Osmanlı yedi düvelle savaşta. Ve Macaristan'da nasıl almış? Oo, bu bilmiyorum bu savaşa girsem mi şu anda? Ben çok kararsız bir durumdayım şu an arkadaşlar. Ben galiba bu savaşa giriyorum. Bismillah diyelim. Umarım bir sıkıntı yaşamadan. Ya biraz toprak alalım yeter. Bak şu İstanbul'un çevresi çok güvensiz. Benim sadece şu an amacım İstanbul'un cidden çevresini korumak. Bak iki tarafı da yani Çorlu ve Sakarya olarak yani çevrili ya, öyle şey mi olur? Aslında Oo, o hiç komik olmadı biliyor musun? İşi kadar gitsin geri. Bunlar ilerlemeye devam etsin abi. Ben Osmanlı'nın başkentine girdiğim zaman evet. Aha. Tamam. Orada bir savunma yapamıyoruz. Yapıyoruz pardon. Çok güzeliz. Güzel ilerliyoruz şu anda. Yani sıkıntısız ilerliyoruz diyebilirim. Tamam. Bir dakika, Macaristan'la da savaşa girdik şu an. Hiç komik değil. Of. Of of of. Of of of. Of of of. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bayağı ilerliyoruz. Farkında mısınız? Allah bozmasın ama. Yani ne bileyim. Ya şu an linç yemekten korkmuyor değilim yani, biliyor musunuz şu an? Çünkü Osmanlı ile savaşıyoruz falan ya. Ne bileyim aman. Aslında şuralar memnun olsun ya aman. Bizim Ana- Anadolu ile işimiz yok. Bizim işimiz Avrupa'yla. Tamam biz uf dur dur ya yeter, ben, ben bu savaştan galip taraf olarak şöyle bir sınır güvenliği için, kesinlikle sınır güvenliği için hiç merak etmeyin. Buraları da salıyorum. Aha da. Ben böyle bir ben böyle yapıyorum toprağımı ve çıkıyorum bu savaştan, kabul ederse. Evet, kabul etmedi. Bak bu kabul. Oo. Hmm. Ya Osmanlı neden kabul etmedin ki? Ben seni şu an izliyorum. Yani ama şu an izliyorum. Öyle bir sıkıntı var yani. İleride izlemeyeceğim. Evet, bu savaşın ilerisi bizim için hayırlı mı değil mi? Yani zaman gösterecek gibi gözüküyor ama şu an ben hiç komik olmayan bir durumdayız. Şu askerler bizim ne zaman gelecek, kurban olayım. Avrupa'yı bir alsak aslında çok güzel olacak. Avrupa'yı alsak bütün hedefimiz Akdeniz şey olacak ama tamam ya, oradaki askerleri biz alırız diye düşünüyorum. Şurada bir tutalım hele ya. Zorlamayalım be.
Niye zorlamayalım deyip zorladım. Çünkü ben de bilmiyorum, sormayın. <laughs> İzmir'e çıktık gördüğünüz gibi. Evet. Oo, maşallah Osmanlı'da ne yapıyorsa anlamadım ki. Bir dakika, şu iki cepheyi tutalım. Dur, İstanbul'a sakın girmesinler. İstanbul'a girerlerse hiç komik olmaz çünkü. Yani dediğim gibi İstanbul'a girerlerse cidden hiç komik olmaz. Buralar bizim. Buralar asla vermeyiz. İzmir'den de girdik zaten. Aynen. Aynen. Güzel. Burada daha demin güzel bir ilerledik diyebilirim. Ne kadar olmuş, tamam. Bu savaş bitince videoyu bitireceğim. Tabii önce savaşın bitmesi lazım. Öyle, ben burayı almayı unuttum. Ee, şimdi Anadolu'da tutmaya devam ediyoruz. Önce bir ben bir, çünkü hedefim belli. Şu an bir Avrupa'yı alayım ya. Kurban olayım. Çünkü Avrupa daha önemli diye düşünüyorum ben şahsen. Ama bir yandan da Anadolu'da ilerlemesini istemiyorum be Osmanlı'nın. Güçleniyor çünkü burada asker basarsa yani iyi olmaz. Memlük bir gider misin rica etsem, sana verir miyim? Sen bir dakika, ama seninle ilişki geliştirip ben Memlüklerle bir saldırmazlık paktı imzalayayım, başımıza iş aldıracak o bizim. Şu an Bizans olarak Osmanlı'nın uf çok güçlüyüz şu an, biliyor musunuz? Şu an ciddi anlamda savaşı tamamdır, dur. Şimdi Osmanlı kabul etmemişti. Bakın daha büyük bir toprakla çıkacağız, emin olun. Ben buna güveniyorum. O biraz almıştık. Şu an Osmanlı'nın o yani neredeyse tamamı diyebilirim. Tamamı elimize geçti. Şuraya gir ya. Ben oradan korkuyorum şahsen çünkü şu an. Osmanlı bitti abi. Macaristan mı var? Yani biz Macaristan'la savaştayız da Macaristan mı kaldı anasını satayım. Yani Macaristan'a nasıl çıkacağım? İnanın bilmiyorum. Bizim kimle aramız iyi burada? Sırbistan'la iyi. Teklif ed- dur. Soralım bir. Kabul etmedi. Buna soralım. Vermiyor. Abi kimse mi vermiyor? Sen verin ne olur. Sen ver. Aha. Şuradan asker. Şuraya acil asker yığalım. Bir dakika, Osmanlı kaldı mı? Osmanlı iki topraklı bir şey kaldı. Osmanlı bitti. Arkadaşlar. Acilen yığılın. Osmanlı'yı ben şuradan bir yere geçireyim hele. Tamam, o bitsin bir. Bizim işimiz Osmanlı'yla kalmasın. Şu an çok heyecanlıyım.
Evet. Güzel. Ee, bir dakika, buradan buraya saldıramıyor muyum? Ha tamam. Tamam bitti. Ne yapayım yani, şu anlık bir işimiz yok. Şu an Bizans, ooo çok güçlüyüz ya. Fazla güçlüyüz de bu güç geri gidecek geri. Oğlum devamı gelmiyor mu? Ne saçma bir şey. Ya bu ciddi olamaz. Aha. Heh. Şöyle saldıralım. Tamam, Macaristan Krallığında. Macaristan bir de daha Venedik'le de savaştı. Ne manyaklık. Çok deli manyaklık. Aa, Macaristan'dan almayacağım ya. Osmanlı hedefim almak şu an. Ya tövbe estağfurullah ya. Tam bir dakika dursun ya. Şunlar bir İstanbul'a geri gelebilir mi rica etsem? Bütün bir şu Macaristan'daki askerler İstanbul'a gelirse çok mutlu olurum. Biz bu savaşı bitirelim. Hatta bitirmeyelim, kaç top. Gitme. Bitirelim. Bence de bitirelim. Hiç, hiç komik olmuyor çünkü yani böyle. Uf uf maşallah maşallah. Ülkelere of of of. Üf deli toprak alıyoruz üf. Şöyle Anadolu'yu da biraz kuşatalım diyelim. Hmm, bir yer alamıyoruz. Tamam yeter. Bence çok güzel aldık bu arada arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun. Çok güzel bir sınırımız olacak şu an. Üf üf üf. Osmanlı hala savaşta. Neyse. Bizim Osmanlı ile işimiz kalmadı şu an. Bitti çünkü bizim savaş şu anlık işimiz. Üf üf üf. Şu askerleri bir İstanbul'da. Dünyanın en güçlü ikinci ülkesi olduk bile. Ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi hiç tahmin etmiyordum. Ya bu oyunu oynuyorum be. <laughs> Arkadaşlar bunun gibi serilerin devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Ben yani elimden geldiğince çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Aslında bir de ya bir de şu şeyi bitireyim. Canları bitireyim. Seri bir şekilde. Öyle de videoyu da bitireyim aynı şekilde. Ben Memlüklerle aramı geliştirmeye devam edeyim. Bizim işimize taş koyabilirler. Yani şu an Osmanlı'dan ben hiç korkmuyorum bu arada. Osmanlı'yla tekrar savaşsak hiç yani tek atarız diye düşünüyorum. Dur. Evet, Candar'a savaşı ilan ettik. Tek şeyle saldıracağım. Saldırmaz olsaydım. <laughs> Tamam. Candaroğulları Beyliği'ni de bu şekilde Ee, mağlup etmiş bulunmaktayız. Bütün her yere asimilasyon işlemlerimize devam edelim. Buralara niye yapmıyor anlamıyorum. Çünkü hareket puanımız yok, mantıklı. Çok mantıklı geldi bir an. Paramız da yok, çok güzel. Maşallah. <laughs> Parasız bir devletiz şu an. Beş paramız yok. Ama olur olur. Hiç merak etmeyin. Bunlar Haçlıların gücünü görecekler arkadaşlar. Hiçbir şüpheniz olmasın. Şuralara da basacağım bu arada. on beş yirmi falan basalım bir şekilde. Şunlara gerek yok artık, yüzde doksan olmuş. Diğer ki videoda hedefimiz muhtemelen Osmanlı'yı kökten bitirip buradan Karaman ve Ramazan almak olabilir. Çünkü Sırbistan, ama aslında burada Sırbistan da çok güçlenmiş. Ama bizden güçlü değiller. Yani şimdi söyleme sahip. <laughs> Aslında buraya Memlü'yü salıp Memlü'yü kendimize ittifak da alabiliriz yani. Böyle bir şey de var. Yani bakalım serinin gidişatına göre. Çünkü şey yaparız. Burada biz Avrupa'da güçlü oluruz. Bizim zaten hedefimiz Roma. Yani biz Roma olarak Avrupa'da güçlü oluruz. Memlükler de e, doğuya hakim olur. Çünkü çok güçlüler. Yani bizim bizim kadar değiller tabii ki de. Yani bizim ekonomimizin yarısı neredeyse. Nüfuslar da bizden az ama onlar da çok güçlü. Dediğim gibi yani ittefik şeyler var, ittifakları falan filan var bildiğiniz üzere. Bir şekilde kazanacağız bu savaşları da diye düşünüyorum. Bir videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı ve e, abone olma butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.